FernandoPessoa hayatı boyunca belirgin bir sadelik içinde yaşadı. Lizbon'da bir muhasebeciydi. Gerçi günümüz muhasebecileri pek sakin hayatlar yaşamıyor ama o da ayrı bir mesele. Ama Pessoa her sabah aynı saatte evden çıkıyor, aynı sokaklardan yürüyüp işine gidiyor, akşamları da yine aynı yolu izleyerek evine dönüyordu. O çalıştığı muhasebe bürosundan kazandığı parayla da mütevazı bir hayat sürüyordu. Yalnız yaşıyor, yakın çevresiyle sınırlı bir ilişki kuruyordu ve zamanının çoğunu yazı yazarak geçiriyordu. Bu düzenli tekrar eden yaşam biçimi onun için bir tercih gibiydi. Pessoa'nın bu yönüyle kendi hayatım arasında inanılmaz bir özdeşlik kuruyorum. En başta da dedim ya, hayatımın en zor günlerinde Pessoa vardı ve iç sesim gibi yazıyordu diye. Bakın mesela günün bittiğini ve uykunun hemen öncesindeki hislerini nasıl tarif etmiş? Direkt kendi ağzından dinleyelim. Günün bittiği bu saatte tek bildiğim, çektiğim sıkıntının şimdi varlığıma daha iyi oturduğu. İnsanın giysisinin bir yaraya sürtünmesinin kesilmesi gibi bir şey diye tarif ediyor. Yani o içindeki varoluşsal sancıları gün bitirirken anca dinebiliyordu.